Darbe girişimi sonrası başlatılan operasyonlar kapsamında görevden alınan ve tutuklananlar arasında KCK davalarına bakan hakim ve savcıların da olması davaların akıbetini yeniden gündeme getirdi. Televizyonumuza konuşan KCK davası avukatlarından Ercan Kanar, bu gelişmeden sonra davalarda yeniden yargılama yapılıp beraat kararı verilmesi gerektiğini ifade etti.
Sadece Fethullahçı kadrolara bağlamak da çok yanlış olur. O dönemde AKP ve başta Erdoğan olmak üzere tüm AKP yetkilileri de KCK davalarının savcısı rolünü oynamışlardı.
Kanar ayrıca AKP hükümeti yaşanan tüm hukuksuzlukları Fethullah Gülen kadrolarının üzerine atarak işin içinden çıkamaz dedi.
Bir futbol takımına benzetilirse bu operasyonu yapanlar, o Fethullah Gülen takımını santrafor diye değerlendirebiliriz. AKP yöneticilerinde santraf, oyun kurucu, orta sahayı düzenleyen, yani bunlar birlikte çalışmışlardır. Zaten Erdoğan her zaman beraber yürüdük bu yollarda da diye de itirafta bulunmuştu geçmişte de. Yine ne istediler de vermedik de demişti daha şurada önce. Tabii dün ne diyor? Milletimiz ve Tanrı bizi affetsin diyor. Aldatıldık diyor, bizim de hatamız var diyor. Şimdi böyle olmaz. Yani bir cumhurbaşkanı ve bir başbakan böyle diyerek kurtulamaz. KCK ana dosyada hem KCK basın dosyasında hem de KCK avukatlar dosyasında başvurumuz vardı. KCK ana dosyada ve basın dosyasında 3. Ağır Ceza Mahkemesi az önce söylediğim gibi anayasa aykırılık talebimizi ciddi buldu, gönderdi. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararını bekliyoruz. Olumlu karar vermesi gerekir. Karar verdiği ama kararın yazılmadığı bize söylendi 2 ay önce uğradığımızda Anayasa Mahkemesi'ne. Şimdi bu Anayasa Mahkemesi'nin kararı olumsuz olsa dahi yerel mahkemeler resen aynı Ergenekon, Balyoz ve Gölcük dosyalarında olduğu gibi resen yeniden yargılama yapıp derhal beraat kararı vermeleri gerekir. Aksi halde burada bir siyasi pazarlık vardır, siyasi hesaplar vardır. Hukuk yine hukuk olmaya devam edecektir.